Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmaları da bitti. Burada da görebildiğim, yine tablomdan çıkarabildiğim özellikle safkanları aktaracağım sizlere. Umarım sonuç alırız. Başarı sağlayabiliriz bugünkü programda. Geçenki program pek iyi değildi pazartesi için. Bunu söyleyebilirim. Bazen iyi gidiyor da bazen çok kötü oluyor. Çok kötü sonuçlar da geliyor. O yüzden de her zaman derim buralarda ha, bütçelerinize dikkat edin arkadaşlar. Kesinlikle aşmayınız. Neyin ne olacağı belli olmaz. Elazığ, Şanlıurfa, Diyarbakır, buralar, buraların atları biraz değişiktir tabii ki. Bir de İzmir. İzmir atları da döngüleri kötü. Geçelim birinci koşu. Handikap on dört, handikap üç. Kısa mesafede. Diyarbakır'da kazanıp geliyor beş nolu safkan. Oraya da diğer illerden gelmişti. Gene iyi koşar, kazanır da. Yalnız şartın atı durumunda olan da altı. Yani bu handikap on dördün al kazan dedikleri at altı, Alşirinoğlu. Buna da ben yer verme taraftarıyım. beş altı bekliyorum. İkisinden biri kazanmalı bu koşuyu. Hangisi kazanırsa kabul. Varsa diğer atlardan sizin tuttuğunuz. Yani Kaysbert A G F almış durumda altmış iki kilo. Olmaz demem. Yani diğer atlar tabii. Tuttuğunuz var ise ekleyebilirsiniz. İkinci koşu şart üç. iki kayba koşmadığı sürece geçilmemeli üç nolu safkanı. Bu kadar. Eksik koştururlarsa üç ekürler tabii. üç. Ama üç nolu safkan onun e, kazanması gerekir. ikiden yarış gelmez bizi satar ise. Üçüncü koşu şart üç, dört yaşlı Araplarda. Burada Polat'a arkadaşlar. Ferit artısı elli altı kilo. Yani e, beşe burası bu şart direkt olarak yarar. Ağanın atı anlaşılan Polat'a herhalde kazanır. Ferit artısı önemlidir, etkendir. Buralarda Şanlıurfa'da, Elazığ'da tercih edilirse iyi yerlerde bitirtir ki kazanmasını bekliyorum. A G F'si doğru. Rakip ya da sürpriz atım üç olur Yıldıray Bey. Bu koşunun sürpriz atı üç. Plaselerinize iki at yazmanızı da tavsiye ederim. En azından beş üç bulunsun derim. Varsa diğer atlardan sizin görüp inandığınız tuttuğunuz her zaman olur. Dördüncü koşu altılı başlangıcı. Handikap on beş, handikap üç. Bu on nolu safkana biraz zor bir, zorlama bir rakipler buldum ama hani e, gene tabii kararı size, size bırakacağım. Armatore normalde geçilmeyecekmiş gibi duruyor. Geçilirse iki ve yedi nolu safkanlara geçilebilir.
iki kilo aldı. yedi yarış gördü. Bu atın özelliği bu. Bunun da ayrıntısını vereyim. Burayı jockey, başarılı jockey ile aprantis edeceğim. Burayı yedi nolu safkanın ilgilileri hedef yaptı ise handikap on altı ikincilikleri var bura, bu bölgede. King of the Castle. Yani ata iyi bakım yapmış, hazırlamış olmaları gerekir ki o zaman kazanır bu at. Yarışın bombası yedi nolu safkan. iki. Kazanç atıdır. Kilo alsa da üç yaşında dezavantaj teşkil etse de e, yine de kazanır da diğer, at, diğer grup, diğer atlara göre. Ama on nolu safkan kilo derece bakımından da şu an için yani tek olurluğu hala yüksek halde duruyor. yediden iyi koşmasını bekleyeceğiz. ikiden de kilondan etkilenmemesini bekleyeceğiz. O zaman bu on nolu safkanı safkana rakip olacaklar. Geçmeye çalışacaklar. Ama ilk ayaktan da risk edilip bu on nolu safkan tek oynanabilir. Ferit kayba koşmazsa A G F ağırlığı var çünkü bu at. En korktuğum şey de bu. Sonrası herhangi bir at gelir. İnandığınız tuttuğunuz varsa yazmayı ihmal etmeyin. Sonuçta bir handikap İngilizleri. Beşinci koşu iki tane maiden var. Belirleyici olacak maidenlar. Diğer tarafta Plase, favoriyi tek önermeyeceğim. Plase'yi bekliyorum orada. Yani e, rakibini önereceğim. O yüzden belki burada bu A G F'yi bırakırlar. Bir nolu safkanı. Kasıtlı olarak çıkartılmayan dönen bir safkan arkadaşlar. altmış iki. Yani diğer at, atçıların da hakkını almaya başladı iyice. altmış ikinin anlamı, anlamı odur. O kadar kazandı. Geçmeyebilirler bir nolu safkanı. Bilerek geçmezler. Sırf bunu dışarı atıp meydandan çıkartmak için geçmezler. O yüzden risk edilirse hani böyle bir mantıkta bir tek olabilir. Yoksa hepsine kadar gitmenizi tavsiye ederim. altı sekiz aprantili atlara yeni koşan Kaisbert dört nolu safkana dikkat edin. Çok at yazıyorsanız önceliği bunlara veriniz. Zaten herhangi bir at derece, kilo, orijin fark etmez burada. Bırakırlar, bir tanesi gelir. O da sürpriz olur genelde. Başımıza gelen bu. Yani dokuz on iki A G F'ler yazarak kurtaramıyoruz ne yazık ki. Yazdığımı hepsine kadar gitmemiz gerekiyor. Bunlar gene kalkıyorlar. Bakın bunlar da döngüye giriyorlar. Tabelada bir koşmaya başlıyorlar. Tamam. Arada bulasın yani. İki grubun kaliteli atı kısa mesafede aldı. Gene de hani başta yazılması gereken safkanlardan biri. Bir, risk edilebilir. Anlattığım sebepten dolayı geçmeyebilirler. Yoksa önerdiğim atları yazarak kapatmaya kadar gidiniz.
Altıncı koşu şart beş, üç yukarı İngilizlerde. Burada üç nolu safkan Ferit artısı ile de favori bir, yani ekürülerin ikisinin de burada bir tabela koşusu yapmasını bekliyorum. Yoksa bunlar altmış üç kiloyla tabii ki. Gene kazanırda kalıyorlar. Bir nolu safkanı bir türlü Emin amcayı düşüremiyorum. Son yarışını kazandı. A G P kısmen doğru aslında. Bu üçü ya da üçe kilo verip koşan şart beşte biraz kendini toparladıysa, ilgilileri biraz bakım yaptılarsa, yediye hedef yaptılarsa bu yarışı üçü geçebilecek güç kalitededir. Sürprizinde yedi yapacak. Ben üç yedi bir yazılması taraftarıyım. Gene de risk alalım, tek atalım, çifte oynayalım derseniz öncelik üç, yani teki Asabi Ferit Yardımcı. Bu at. Kendi atları Ömer Yardımcı. Geçen meydanda gördüm, at, gene çıkartmadılar. Yani yardımcılar olmuyor, yardımcılar. Maiden'da bir atları var, dolandırıp duruyorlar. Hala çıkartmadılar. Yedinci koşu şart üç dişi. altıya rakip bulmakta çok zorlandım. dört beş çıkıyorlar ama dört Kocaeli'nden satıştan geliyor. Eskinin şart atı bu. Buraya sata, satıştan getiriyorlar. Ne koşacak bilmiyorum. Çok ekstra bir koşu çıkartırsa altıyı tabii ki geçer. Hazırlıkları nedir, ne alemdedir bilmek kolay değil. Sahadan bilgi almak gerekir bir için. beş dörde benzer bir safkan tabii dördün gerisinde. Diğer atlar bunlar tabii ki. Normalde kalan grupta altı geçilmemeli, tek olmalı. dörtten ekstra bir koşu gelmeli altıyı geçebilmesi için. Beklemiyorum açıkçası. O yüzden favoriyi tek önermekteyim. sekizinci koşu handikap on dört, handikap üç. Çok şanslı gördüğüm dört nolu safkan. Yarışın sonuncu atı. Ben de favori arkadaşlar. Çok severim böyle atları önermeyi de. Genelde bu atlardan güzel sonuçlar gelir alırız. Ben yazılması taraftarıyım. Kilodan dolayı da altı nal kıran. Bunun da yazılması gerekir. Bunlar arkadaşlar yukarıdaki üçü geçecekler. üç geçen yarış startta kaldı. Bu yarışta startta kalmazsa üç de çok şanslı. Ama dört altı işte. İkisi de kilo farkından bu üçü geçebilir vaziyette start alıyorlar. dörtten yarış gelmez, altıdan gelmez. Bence üç kazanır burayı. Sonra bir A G P olduğu için de itiraz etmeyeceğim. Arap yarışı zaten. Yani burada çıkarttığımız at gelir o vaziyeti var. Ancak ben de dört ciddi ciddi kazanır da altı kalan atlar içerisinde ciddi anlamda favori. Tabii üç, üç de yazılır safkan. Sonra bir.
Son koşu dokuzuncu koşu Maiden'ın üç yaşlı Araplar. Bakın her zaman diyorum herhangi bir at kazanır. Ama beklentimiz iki attan birinin kazanması altı sekiz. Son yarışını izlerseniz de sekizin yol bulamayıp kapandığını görürsünüz ki altıya öyle geçilmiş. Burada rövanşı alır. Kazanç atı sekiz Kral Polat. Maiden'dan çıkmak isterse ilgilisi bu, bu Polat. Bu atla Maiden çıkarlar. Bu sene Maiden'a veda ederler. O yüzden sekizi mutlaka yazın. Gene de tek, altıyı tek atacağım derseniz ben karışmam orasını. Hani altı sizin tekinizdir. Size koşar. Benim gördüğüm sekizin mutlaka yazılması. altı rakip on nolu safkan. Değişik bir at arayacak arkadaşlarımıza. Galobiyok atın. Almataka'ya bir yeni koşan at. Bu tip atlar sürpriz yapıyorlar. Yani dörtte bir şey göremedim. Örneğin şu dört on gibi direkt alta inerim böyle durumlarda. Ankara Kocaeli atları var. dokuz on iki. Ne koşacaklar kestiremiyorum bir türlü. Artık herhangi bir at olduğu için yani aprantili atlar çok at, tabi burayı çok at yazıyorsanız arkadaşlar hepsini önermeye de kalkacak değilim. Bu aprantili atlara falan dikkat edilmeli. Zaten o yüzden haş yapılıyor. Yapmamız gerekiyor. Normalde de sekiz altının dışına çıkmaması gerekir. Daha normalde sekizin Kral Polat'ın kazanması gerekiyor. Elazığ bugün bu kadardı. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.